Herkese selam, ben Selahattin. Geçtiğimiz günlerde web sitemi güncellemiştim. Biraz daha arayüzü değiştirdim. Biraz daha fazla içerik barındıracak şekilde değişiklikler yaptım. Burada blog yazılarımı haftalık olarak bazı yaptığım paylaşımlar var. Yani her hafta bir önceki hafta neler öğrendim ya da ne bileyim hafta boyunca neler yaptım ve hafta boyunca bulduğum faydalı linkleri paylaşıyorum. Buraya isterseniz abone olarak haftalık olarak bu paylaşımlarıma da ulaşabilirsiniz. Onun dışında web siteme ben pro, YouTube kanalıma yüklediğim tüm videoları da göstermek istiyordum. Yani direkt web sitemde göstermek istiyordum. Şu anda mesela Programming Tutorials'a tıklarsak direkt YouTube kanalıma yönlendiriyor. Ben istiyordum ki bunları da kendi kanalım, kendi web sitemde listeleyebileyim ve o videolara tıklanınca aslında ilgili videoya yönlendirebileyim kullanıcıları. Bunu tamamladım. Bunu tamamlarken de bir video da çektim. İşte zaten bu video boyunca aslında şu sayfayı nasıl yaptık? YouTube kanalımdaki tüm videoları nasıl buraya çekip burada e, gösterebildik? Bunu göreceğiz. Beni desteklemek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram üzerinden de takip etmek isterseniz selahattin nokta unlu kullanıcı adıyla e, Instagram hesabıma da erişebilirsiniz. Burada da hafta içerisinde faydalı olabileceğini düşündüğüm bazı paylaşımlar yapıyorum. Mesela geçtiğimiz hafta JavaScript ile alakalı bir paylaşım yapmıştım. Umarım keyifli bir video olur. Keyifli seyirler. Projemizi bir açalım V S Code'da. Şimdi bu işlemi yapabilmemiz için bizim YouTube A P I'ni kullanmamız lazım. Bunun için ilk önce Google Console'a gitmemiz gerekiyor. Ee, Google Cloud Platform'a, platforma gittikten sonra burada ilk önce bir proje oluşturmamız lazım. Şimdi ben halihazırda zaten bir tane oluşturmuştum selahattin ünlü nokta com diye. Siz buradan New Project deyip burada yeni bir proje oluşturacaksınız. Şöyle denemek için ben oluşturayım, yani göstermek için oluşturayım. Daha sonra Create deyip bu projenin oluşmasını beklemeniz lazım. Proje oluştuktan sonra burada Select Project'e tıklayacaksınız ve bu üst tarafta yeni oluşturduğunuz projenin seçili olduğunu görmeniz lazım. Ben tekrardan şöyle Selahattin Ünlü'ye geri dönüş yapacağım. Projemizi oluşturduktan sonra bir YouTube Data A P I kısmına gidip burada versiyon üçü seçeceğiz. Bu A P I'nin, A P I'nin enable olduğundan emin olmamız lazım önce. Şu anda enabled durumda. Daha sonra burada try this A P I diyerek burada farklı endpointleri deneyebileceğiz. Bu açık kalsın. Manage kısmına gidip bizim bir tane A P I key oluşturmamız lazım ki YouTube'un YouTube'dan verileri çekebilelim. Şimdi burada A P I key oluşturmak için yukarıda Create Credentials diyor. Buraya tıklayacağız ve A P I key'e tıklayacağız. Bu bize bir A P I key oluşturdu. Bunu kopyalayalım. Bunu kapatalım. Daha sonradan bunu Kısıtlama yapmamız lazım ki başkaları bu A P I key kullanarak bizim verilerim, yani bizim A P I key'imizi kullanarak Google üzerinden veri çekmesin. Şimdi her YouTube kanalında şöyle yüklemeler diye otomatik oluşan bir playlist var zaten. Bunun I D'sine erişmemiz gerekiyor aslında. Bunun I D'sine ulaşmak için de yine YouTube Data A P I'de Channels altında yer alan list endpoint'ini kullanacağız. Burada part kısmına snippet yazalım. I D kısmına da kanalımızın I D'sini yazıp bunu bir çalıştıracağız. Burada bir de yukarıda content details'ı eklememiz lazım. Content details. Bu şekilde çalıştırdıktan sonra burada content details kısmında, yani aslında snippet'a gerek yoktu. Şu şekilde çalıştırmamız yeterli. Bunu yaptıktan sonra content details altında uploads'un gördüğünüz gibi bu playlist'in I D'si yer alıyor. Bu I D'yi kopyaladıktan sonra biz gideceğiz. Playlist items'da list diyeceğiz. Ve burada mesela snippet diyelim tekrardan buraya. I D kısmına playlist'in I D'sini vereceğiz. Bakalım. Evet. Playlist'in I D'sini vereceğiz. Onun dışında, pardon, I D'ye bir şey yazmayalım. Playlist I D'ye bunu koyalım. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman aslında tamam, çok güzel. Çok güzel. Tüm videolarımız aslında buraya geliyor bu sefer. Harika. Content details desek, bir de status desek, bir de I D diyelim. Hepsini yazalım. Tekrardan çalıştırdığımız zaman bakalım items kısmında mı? Nerede? Evet. Items altında mesela ilk videom gelmiş, bir tane short video eklemiştim. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Yani bu show code diyelim. Tekrardan buradaki H T T P kodunu şöyle kopyalayalım. Buraya kadar. Daha sonra playlist I D'sini zaten almıştık. Burada A P I key'imizi tekrardan kopyalayalım. Ve bunu şuraya ekleyelim. Bu şekilde yaptığımız zaman evet, istediğimiz sonuçlara erişebiliyoruz. Bunu şimdi buradan aldım. Daha sonra sitemin kodlarına gelip burada sayfalar kısmında yeni bir sayfa oluşturacağım. O da ne olacak? Programming Tutorials nokta T S X. Tabii TypeScript kullandığım için T S X formatını kullanıyorum burada. Normalde J S yapıyoruz. Daha sonra mesela ana sayfadaki şu içeriği direkt bir kopyalayalım buraya. Buradaki bazı şeyleri kaldıralım. Burada videolar yer alacak diyelim mesela.
Burada tabii artık kullanılmayan diğer komponentleri de temizleyebiliriz bu şekilde. Bunun adını da home değil de Programming Tutorials olarak değiştirebiliriz. Şimdi tekrardan tabii sunucumuzu da çalıştıralım N P M run dev ile. Şimdi localhost üç bin portuna gidelim. Burada ne demiştik? Programming Tutorials. Şöyle biraz yakınlaştırsam mı acaba bunu da? Tutorials sayfasına gittiğimiz zaman burada videolar yer alacak diyor. Yani yeni sayfamızı oluşturduk. Next nokta J S ile yapmıştım ben web sitemi bu arada. Onu da söylemeyi unuttum galiba. Next nokta J S'i kullandığım için e, direkt sayfa komponentinin içerisinde yaparsam bu verileri çekme işlemini, bu işlem client tarafında gerçekleşmiş olacak. Fakat ben istiyorum ki sunucu tarafında gerçekleştirilsin bu işlem. Dolayısıyla Next nokta J S'in bize sağladığı yöntemlerden bir tanesini kullanmamız lazım. Bu da mesela tekrardan şöyle bir Next nokta J S'in dokümantasyonuna gidelim. Burada data fetching. Şimdi server side rendering'i gerçekleştirmek için birkaç yöntemimiz vardı burada. Biz bunlardan hangisini kullanacağız? Get server side props'u kullanacağız. Evet. Neden server side, get server side props kullanacağız? Çünkü bir diğer seçenek de neydi? Onu da bir bakalım. Get, um, get static props. Evet. Eğer get static props'u kullanırsak buradaki server side rendering işlemi build esnasında oluyordu. Yani dolayısıyla ne zamanki yeni bir değişiklik yaptık sitemizde, bu değişikliği sunucuya gönderdik. Web sitemiz yeniden build olurken işte gidecek Google'dan o anki verileri çekecek ve Programming Tutorial sayfasının H T M L çıktısını oluşturacak ve bunu aslında kullanıcılara sunacak insanlar bu adrese girdiğinde. Ama bu ne gibi bir probleme yol açabilir? Ben yeni bir YouTube videosu yüklediğimde ta ki yeniden web sitemde bir değişiklik yapıp bu değişikliği sunucuya gönderip yeniden build olana kadar bu yeni video web sitemde gözükmez. Böyle bir durumun oluşmaması için get server side props'u kullanmamız gerekiyor. Bu sayede ne oluyor? Build esnasında değil de bu bizim sayfamıza, Programming Tutorials sayfasına kullanıcı her girdiğinde bir kere sunucu tarafında benim veri çekme işlemim gerçekleşecek ve sayfamın H T M L çıktısı request esnasında oluşturulacak ve kullanıcıya o şekilde sunulmuş olacak. O yüzden biz get server side props'u kullanacağız burada. Daha önce ben burada kullandım mı? Server side props'u kullanmadım diye düşünüyorum burada. Evet, static props kullanmıştım. Şöyle yapalım.
Burayı böyle bir komple alalım. Buraya ekleyelim. Tamamdır. Şimdi context, bunun TypeScript'le, evet, şunu alalım aslında. Tamamdır. Buradan döneceğimiz veri de aslında şöyle bir şey olacak. Props döneceğiz. Bu bir obje olacak. Objenin içerisinde de aslında mesela videolar diye bir dizi döneceğiz. Onu da zaten sayfamızın sayfa komponentine property olarak aktardığı için. Bu arada buradaki noktaları eğer bilmiyorsanız bunları anlattığım bir Next nokta J S e, videom da var. Onu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ekleyeceğim oraya. Daha sonra buradaki videos değeri sayfa komponentimize de property olarak geleceği için direkt videos olarak erişebileceğiz bunları aslında. Dolayısıyla şimdi burada yapacağımız şey, az önce bizim burada görüntülediğimiz, request attığımız bir adres vardı ya. Bunun aynısına aslında sunucu tarafında bu sefer request göndereceğiz. Bunu fetch, e, e, JavaScript'in fetch fonksiyonunu kullanarak yapabiliriz. Direkt bu şekilde tüm adresi buraya koyabilirim aslında. Bu key'i istersek sonradan environment variable olarak da ekleyebiliriz. Şu an için böyle kalabilir. Zaten bu A P I key'i kısıtlayacağım için bir problem olmayacak. Hatta muhtemelen yeni bir A P I key oluşturacağım. Ee, daha sonradan şöyle yapalım. Bu sonucun JSON halini alabilmek için mesela JSON response diyelim buna da. JSON dememiz gerekiyor ve bunu bir console log diyelim ve e, bakalım nasıl bir çıktı olacak elimizde. Burada items'ı dönebiliriz aslında direkt. Çünkü items zaten bizim ihtiyacımız olan bilgileri içeren dizi. Bunun içerisindeki snippet içerisindeydi sanırım. Title, işte thumbnail gibi bilgiler yer alıyordu. Dolayısıyla direkt items'ı sayfa komponentimize dönebiliriz. Dolayısıyla videos kısmına JSON response nokta items diyebiliriz. Şöyle yapalım. Bunu kapatalım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Burada bir tane yeni bir komponent oluşturalım önce. Programming tutorial sayfası için bir komponent yapacağım. Ya da aslında hiç böyle yapmayayım. Direkt yani komponent oluşturayım. Shared altında mı yapsam? Şu an için burada direkt oluşturalım ya. Buna diyelim ki YouTube Video Box mı diyelim? YouTube Video diyelim direkt.
Ya da sayfa altında yapayım. Bu sayfaya özel bir komponent olduğu için kararsız kaldım. Programming Tutorials altında bir tane yeni komponent oluşturacağım. Komponentimin adı oluşturamıyorum. YouTube Video T S X yine format. Ee, YouTube Video şu şekilde bir e, oluşturalım. Şöyle. Hı. Bir div olsun şu an için sadece. Bunu kapatalım. Bunu export default YouTube video şeklinde dışarıya bir aktaralım. Şimdi bu YouTube video komponentine bizim dışarıdan vereceğimiz veriler neler? Onu bir düşünelim. Burada direkt aslında video objesini versem içerisindeki snippets bilgilerini falan belki kullanabiliriz. Snippet'tan title'ı kullanacağız. Thumbnails altından da bunu kullanabiliriz belki. Bence şöyle yapalım. Burası bir tane type oluşturalım. YouTube video props diye. Burada title gelsin. String olarak. Bu arada İngilizce klavye kullanmaya çalışıyorum da o da biraz alışma noktasında zorluk yaşatıyor. Title'ı verelim. Bir tane resim U R L'i verelim. Image U R L diyebiliriz. String yine. Bir de ne yapalım bakayım. Bunda videonun I D'si de var. Onu belki verebiliriz. Evet, bir de video I D'sini verebiliriz buraya aslında. Video I D şeklinde string olacak bu da. Dolayısıyla bunun veri tipi e, yani buradaki e, gelecek olan değerler aslında YouTube Video Props'ta belirttiğimiz şeyler olacak. Yani title gelecek, image U R L gelecek ve video I D'yi alacağız. Şimdi bunları aldıktan sonra mesela üst tarafta direkt resmin olduğu bir yer olsun. Burada bir tane div oluşturayım mesela. Burada e, image komponentini kullanacağız Next nokta J S'in. Bunu şöyle yapalım. Buraya layout değeri olarak burada kullanabileceğim, ne oluyor ya? Kullanabileceğimiz şeyler responsive'i kullanacağız. Burada bunun um, genişliğini ve yüksekliğini de verelim. Mesela biz burada high olanı kullanacağız. O da dört yüz seksene üç yüz altmışmış.
üç yüz altmış şeklinde verdim. Kapsayıcı divine şöyle bir şey yapacağız. Class name v full diyeceğiz. Yani genişliği yüzde yüz olacak. Yükseklik olarak ise şu an için şöyle yapalım. Buna relative diyeceğiz. Gerçi relative dememize gerek yok. Buna da class name olarak object cover diyelim. Şimdi resmin adresini direkt aslında buradan aldığım şeyi verebilirim. Yani image U R L'i direkt buraya yazdırabiliriz. Burada bizden ne istiyor başka? Alternatif text istiyor. Onu da şöyle yapalım. Direkt videonun title'ı neyse onu yazdıralım aslında şu şekilde. Evet. Şimdi burada gelen U R L'de böyle bir şey olacakmış. Tamam. Şimdi Programming Tutorial sayfasına döndükten sonra burada yapacağımız işlem şu olacak. Yine denemek için direkt gelen videoları bir kere şöyle map ile dönelim. Video. Burada direkt olarak aslında oluşturduğumuz e, YouTube video komponentini kullanacağız. Buna title olarak vereceğimiz değer video nokta title. Bu arada tabii bunu da aslında e, veri tipini oluşturmak lazım. Yani şurada type videos diyelim ya da video diyelim. Bunun içerisinde bize gelecek olan verileri tanımlamamız lazım. Yani title'ı kullanacağız. Onu buraya ekleyebiliriz string olarak. Daha sonra thumbnails diye bir obje gelecek. Thumbnails objesinde hi diye bir obje daha olacak. Bu objenin içerisinde de U R L, width ve height değerleri olacak aslında. U R L bu bir string olacak. Width değeri number olacak. Ve yükseklik değeri de number olarak gelecek. Bunun dışında description'a gerek yok gibi. Thumbnail dedik, title dedik. Ee, bir de ha bu tabii snippet içerisinde gelecek. Onu da yapmamız lazım. Bir de I D gelecek aslında. I D de yine string olacak şu şekilde. Şimdi I D dışında diğer her şey snippet içerisinde geliyor olacak. Onu da şöyle yapalım. Snippet diye bir obje gelecek diyoruz. Bunun içerisinde gelecek olan değerler de burada az önce yazdığımız değerler olacak. Dolayısıyla şimdi bu videosu Artık şöyle yapabiliriz. Any demek yerine bu bir video tipinde gelecek ve bu bir dizi olacak diyebiliriz bu şekilde. Dolayısıyla burada videoyu kullanırken şunu bize mesela şöyle yaptığımız zaman içerisindeki olabilecek değerleri de görebiliyor olacağız. Snippet içerisindeki title'ı kullanacağız. Daha sonra ya da direkt bunu artık şey de diyebiliriz. Direkt video objesini de verebiliriz ama bu şekilde ayrı ayrı verelim biz şu an için. Image U R L için vereceğimiz, kullanacağımız değer video içerisinde, snippet içerisinde, thumbnails içerisinde high U R L olacak bu şekilde. Onun dışında bu komponentte kullanacağımız bir diğer şey video I D. Onu da şurada belirtelim. Video nokta I D. Bunun key değerini de yine video I D'si olarak verebiliriz. Bu şekilde. Şimdi sayfamıza dönüp bir bakalım neler oldu yani. Burada ne diyor? Şu anda Next'in image komponentinin konfigürasyonunun, yani image komponenti için bir konfigürasyon yapmamız gerekiyor. Bu adresten herhangi bir resim yüklemesine şu anda izin verilmediği için böyle bir hata çıkartıyor. Bunu da next nokta config nokta J S'e gidip nasıl yapmamız lazımdı bunu? Şurada anlatıyor aslında, bakalım. Images altında domains deyip bunu ekleyeceğiz aslında. Yani şuraya domains diyeceğiz. Bu bir dizi olacak. Ve buraya veri olarak, e, değer olarak buraya gireceğiz. Çünkü resmimizin U R L'i bu adresten geliyor. Bunu da yaptıktan sonra yine sayfamıza dönüp burayı yenileyelim tekrardan. Sanırım burayı bir yeniden başlatmamız gerekecek. Tekrardan sayfamızı yenileyelim. Evet, şimdi sayfamıza artık veriler gelmeye başladı. Yani resimleri görebiliyoruz falan filan. Şimdi burada tabii ki na-, nasıl yapabiliriz? Bunları üçer tane resim olabilir belki. Yani üçerli üçerli sıralayabiliriz yan yana. Şöyle yapalım bunu. Burada videoları döndürdüğümüz bu döngümüzü alalım. İlk önce bir tane daha kapsayıcı div oluşturup bunun class name'ine grid, grid cols three diyelim. Bir de gap olarak da dört diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet. Bu şekilde listeleyebiliriz. Ya da biraz daha sayıyı da artırabiliriz. Belki dört yapabiliriz bunu. Evet, böyle daha iyi. YouTube nasıl yapıyor?
YouTube çok daha küçük listeli ama bence bu şekilde çok daha güzel olabilir. Dörtlü. Daha sonra şeylerde, daha küçük ekranlarda bu mesela şey olabilir. Teke düşebilir. Bu büyük ekranlarda dörde çıkabilir. Biraz daha tablet görünümlerinde ikili olabilir bu şekilde. Şöyle bakalım hemen ona da. Mesela mobil görünümde böyle olacak. Bunu şöyle tablete falan geçirelim. Burada ikili görünecek. Normal artık desktop görünümlerinde de dörtlü şekilde sayfamda listeleniyor olacak. Bunların altlarına şimdi her birinin e, başlığını da ekleyelim, title'ını da ekleyelim. Resmi ekledik. Bunun hemen altına şöyle div diyelim ve buraya şöyle video, e, pardon, direkt title olarak yazdıracağız bunu. Bunu biraz daha şöyle bir stillendirme yapalım. Ne diyelim? Font semi bold desek böyle olabilir. Biraz da belki şöyle bir boşluk ekleyebiliriz buraya. Şöyle yapsam çok mu olur? Yani böyle güzel gibi aslında. Da şuradaki gap'ten çok memnun değilim. Biraz daha sanki artırsam daha ferah olacak gibi. Bunu sekiz yapsam. Evet, böyle olabilir. Bunların da e, resimlerin de belki biraz şöyle şey yapabiliriz. Rounded falan yapabiliriz belki. Böyle olabilir. Şimdi I D'yi de almıştık. Şimdi buradan videoya nasıl yönlendirebiliriz? Mesela herhangi bir videomuza tıklayalım. Şuna tıklayalım mesela. Burada şu şekilde yönlendiriyor. Peki bize gelen I D kısa I D değildi aslında. Bize gelen veri biraz daha farklıydı. Şöyle bakalım bir. Bize böyle bir I D geliyor. Ha, video I D diye bir şey daha varmış aslında burada. Content Details Video I D. Hmm. Tamam, o zaman biz burada video I D olarak verdiğimiz şey tek biz video nokta I D dedik. O öyle değil de şey olsun. Yani Content Details diye bir şey gelecek. Bu bir obje. Bunun içerisinde video I D diye bir değer gelecek aslında şöyle string olarak. Dolayısıyla burada da video I D değil de Content Details'tan gelen video I D'yi kullanacağım. Dolayısıyla burada video I D'yi artık aldığıma göre ben bu resim ve yazı, yani ikisini de şöyle bir link içerisine alabilirim. Daha sonra Pardon bir saniye. Şöyle kopyalayamadım onu. Hı. Daha sonra burada yapacağımız şey şu. Yani YouTube'un kullandığı bu adresi birebir kullanacağız. Şöyle yapacağız tabii. Buradaki video I D değerini dinamik hale getirmemiz lazım. Şöyle. Bu da ne olacak? Video I D'si olacak aslında burada. Buna da target blank diyelim ki yeni bir sekmede açsın. Şöyle şu şeyi de ekleyelim. No referer'ı da ekleyelim. Tekrardan mesela sayfamıza dönüp burayı yeniledim. Şimdi üzerlerine geldiğimde link olarak kullanabiliyoruz artık bunu. Buraya tıkladığımda direkt olarak ilgili videoya yönlendirebiliyoruz buradan. Süper. Evet. Yani aslında bundan sonraki aşamalarda yapacağım işlemler benim tamamen hmm, keyfi. Belki stillendirme ile alakalı biraz daha değişiklikler yapabilirim. O kısımlar için videoyu uzatmaya çok da gerek yok aslında. Önemli olan bu YouTube kanalımızdaki videoları web sitemize nasıl çekip, çekip gösterebiliriz? Bunu göstermekti. Şu anda gördüğünüz gibi web sitemde bulunan tüm videolar buraya geliyor durumda. Ama mesela şunlardan bazıları e, private miydi? Yok, bunlar da gerçi public'ti, doğru. Çok eski videolar bunlar. E, ama onlar da dursun burada. Bu şekilde listeleyebiliyoruz. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Beni desteklemek isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.